Herkese merhabalar. Gökyüzünün en parlak yıldızı olan Sirius yıldızı Güneş'le kavuşuyor bu gece saat 2.31'de tam kavuşum. Tam kavuşum dediğim derecesi derecesine olarak geçen, aslında bugün de etkileri başlamış ve yaşıyor bulunuyoruz. Yengeç burcunda kavuşuyorlar. Bu nedenle daha böyle duygusal, daha sezgisel olduğumuz günler olacak. Özellikle ayın da yengeçte olmasından dolayı hislerimiz birazcık daha açık olabilir. Bu iki gün dualarımız bizim için meditasyon, yoga, güzel dilekler, bunlar çok önemli olacak. Bu iki günlük süreçte birazcık daha elinizde olduğu kadar ne kadar yapabiliyorsanız geceleyin yalnız başınıza kalıp bir meditasyon yapmak, dilek ve dualarda bulunmak, bunu imajine ederek yazıya dökmek ondan sonra çok önemli olacak. Tabii burada o kadar çok bilgi var ki şu an aklımda bazen şaşırıyor insan hangisini söyleyeceğini. Ama esasında güzel dilek, güzel dua, ondan sonra talihimizin yazıldığı güzel bir talihin yazıldığına inanılan bir gün. Aynı zamanda Şira Yıldızı burada köpeklerle de ilgilidir. Sokak hayvanlarına, özellikle köpeklere su, yem burada çok önemli. Köpekleri besleyebilirsiniz, onların başını okşayabilirsiniz. Bence bu çok önemli ve iyi davranalım, milletçe iyi davranalım sokak hayvanlarına, köpeklere. Sıcak hava çok sıcak, su verebiliriz, sokaklara su bırakabiliriz. Onun haricinde size söyleyebileceğim bu kavuşumla ilgili bol bol dua, dilek, meditasyon, iyi davranın insanlara. Hayat zaten çok geçici. Güzellikler diliyorum. Güzel bir 2,5 gününüz olsun. Özellikle ayın da yengeçte olmasıyla beraber. Öfkelenmemeye, anlık sıkıntılar çıkarmamaya, insanları yanlış anlayıp da kalp kırmamaya çalışın. Çünkü ay yengeçte bazen duygusal olarak da yanlış anlaşılmalara sebebiyet verebilecek bir enerjide çalışıyor. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.